Merhaba arkadaşlar. Bugün film kritiğinde sadece bir filmi değil aslında bir durma biçimini de konuşmuş olacağız. Kelly Reichardt'ın Wendy and Lucy adlı filmini. İlk bakışta tabii sadece parası biten bir kadının ve kaybolan köpeğinin hüzünlü bir hikayesi gibi görünebilir. Takdim kısmında bu şekilde özetlenebilir ama kameranın o sabırlı bakışının ardına geçtiğimizde karşımıza devasa bir sessizlik de çıkıyor. Aslında bu iki farklı dünyanın sessizliğinin çarpışması olarak görülebilir mi? Yani şöyle bir gözümüzün önüne getirelim. Wendy, üzerinde o her gün giydiği sarı kapşonlu hırkası, elinde köpeği Lucy'nin tasmasıyla Oregon şehrinin o gri ve ruhsuz sokaklarında yürüyüp duruyor, değil mi? Yani görüntü o. Alaska'ya, yani bir aslında Alaska yeni bir hayat onun için ve oraya doğru ilerliyor. Kaçtığı da bir şey var sanki ve orada biz Byung-Chul Han'ın tabiriyle başarı toplumunun o boğucu baskısıyla karşılaşıyoruz. Tabii Wendy'nin sessizliği bir seçim değil. Kendi seçtiği iradesiyle o sanki mecbur kalmış buna. Cebinde az bir doları var, parası var, arabası bozulmuş ve toplumun işe yarar dişlileri arasında kendine yer bulamamış birinin sessizliği bu. Güvenlik görevlisiyle mesela konuştuğunda hatırlayalım. Ya da markette o utanç verici mama çalma ya da çalamama anında gördüğümüz o donuk yüz ifadesi aslında bir tükenmişliğin sinematik resmi değil mi? O performans gösteremediği, yeterince o dişlilere uyum sağlayamadığı için sesini soluğunu kaybetmiş bir modern zaman göçebesi gibi geliyor bir noktada. İşte tam burada biz Paul Schrader devreye girdiğini görüyoruz teorik olarak. Bize der ki aslında bu sessizlikte kutsal bir şey var. İşte o gündelik olanın kutsanması. Wendy'nin Lucy ile paylaştığı sessiz anlarda gizli. Film boyunca mesela Wendy'nin köpeği Lucy'ye fısıldadığı o mırıltılar, değil mi? Aslında gürültülü bir dünyanın içinde yankılanan küçük minimal dualar gibi yani orada. Reichardt'ın kamerası bizi acele ettirmiyor filmde. Wendy'nin bir tren geçmesini bekleyişini, Lucy'yi ararken o boş sokaklara bakışını dakikalarca seyrediyoruz. Bu sessizlik Chul Han'ın özlediği o derin dikkat için açılmış bir alan sunuyor bize aslında. Dünya Wendy'ye sırtını dönmüş. Arabası çalışmıyor, parası yetmiyor. Yasalar ve insanlar ona pek de yardım ediyor görünmüyor. Ama bu kozmik ilgisizlik içinde Wendy, mülkiyetten ve hırstan arınmış bir durgunluğa, o stasis kavramına doğru sürükleniyor, değil mi? Yani bu iki sessizlik, yani bir taraftan o yoksulluğun getirdiği mahcubiyet, diğer taraftan ruhun aradığı o aşkın dinginlik hali, muvazene hali, filmin meşhur finalinde bir tel örgünün iki yanında vedada buluşmuş. Wendy en sevdiği varlığı, köpeği bir başkasına bırakıp tek başına bir yük trenine binerken aslında o Chul Han'ın eleştirdiği hiperaktif dünyadan tamamen kopmuş vaziyette. O an ne bir feryat var, ne bir ağlama var, ne bir müzikle Manipüle var. Sadece rayların ritmik sesi ve Wendy'nin, Schrader'in kitabındaki o Ozu karakterleri gibi dünyayı olduğu gibi kabullendiği o bakışı kalıyor geriye. İşte bu buluşma bir trajediden ziyade ruhun en çıplak haliyle kendi kendisiyle baş başa kalması değil mi? Yani tabii biz bunu şimdi bu sessizliği biraz daha yakından deşelim ve Wendy'nin o Oregon şehrinin sokaklarındaki o yürüyüşünün ardındaki felsefi barikatları belki de görmemiz gerekecek. Şimdi müzakere bölümümüzde Kelly Reichardt'ın, yönetmenin kamerasını neden bir direniş mevzisi olarak görmemiz gerektiğini, Schrader'in uyumsuzluk kavramı ile Chul Han'ın derin dikkat teorisini birlikte ele alarak film üzerinden inceleyelim. Sinezofi dostları, biliyorsunuz günümüz dünyası bizi sürekli bir koşturma içerisine sokmuş. Bir sonraki ana fırlatıyor. Byung-Chul Han'ın tabiriyle bizler aslında hiper dikkat çağının esirleri durumundayız. Bir ekrandan diğerine, bir durumdan diğerine, bir uyaran kırıntısından ötekine savruluyor muyuz? Yani herhalde öyle. İşte Wendy ve Lucy tam da bu hız çılgınlığının karşısına bir duvar gibi de dikiliyor filmde. Yani Chul Han'ın yorgunluk toplumunda bizi uyardığı, eğer derin dikkat yetimizi kaybedersek kültürümüz de çöker. Çünkü kültür durup bakmayı, üzerinde düşünmeyi ve temaşa etmeyi tabiri caizse gerektirmiyor mu? Gerektiriyor elbette. İşte Kelly Reichardt'ın filmin dışında Wendy bir tren rayının kenarında sadece mırıldanırken ve köpeğiyle vakit geçirirken bize sunduğunda şunu yapıyor aslında seyirciye. Hızını kes. Schrader'in o kitabında anlattığı o gündelik olan evresi tam olarak budur sanki. Wendy'nin diş fırçalamasını hatırlayalım. Araba motoruna bakmasını ya da işte bir market reyonunda uzun uzun vakit geçirmesini. Yani bu klasik sinemanın gereksiz bulup keseceği, montajlayacağı yerler değil mi buralar? Ama Reichardt ne yapmış? Bu anlar ruhsal bir direnişin başladığı yerler gibi. Biz o sahnelerde Wendy ile birlikte beklemeyi belki de öğreniyoruz ya da deneyimliyoruz. Şimdi Schrader'in o teorisindeki en kritik aşama, yani uyumsuzluk dediği kavrama gelebiliriz. Schrader'e göre aşkın üslupta bir an gelir ki karakterin iç dünyası ile dış dünyanın katı gerçekliği arasında çözülemeyen bir mesafe, bir boşluk ortaya çıkar. Filmdeki o meşhur market sahnesini hatırlayalım. Wendy parası yetmediği için Lucy'ye köpek maması çalmaya çalışırken aslında tam çalamıyor da yani yakalanıyor. Çalmayı da beceremiyor çünkü. Bu sahne bir aksiyon sahnesi mi? Hayır. Aksine Wendy'nin yoksulluğunun, insani zayıflık da diyebiliriz, sistemin katı kurallarıyla o evrensel soğukluk da diyebiliriz burada. Ne yaptı?
Çarpıştı orada, bir çatışma. Schrader'in dediği. O an oluşan o gerilim bizi ne yapıyor? Duygusal bir özdeşleşmeden de koparıyor. Yani durumun ontolojik ve belki manevi, tinsel ağırlığına odaklanıyoruz o zaman. Chul Han'ın dediği Wendy'yi bir başarı öznesi göremeyeceğimiz aklımıza gelebilir orada. O artık sistemin performans beklentilerine cevap veremeyen, başarı beklentilerine cevap veremeyen, yapamayan biri değil mi ya? Market çalışanı gencin Wendy'ye kurallar kuraldır, herkese uygulanır vesaire. Han'ın tarif ettiği o duygusuzluk hali, mekanik bir hal, toplumun sesine dönüşüyor. Şimdi bazı eleştirmenler bu tarz filmleri sıkıcı bulabiliyor. Yani izleyenler zaten bayağı bir kesim öyle görebilir. Schrader tabii buna ne diyordu? Sinema kireçlenmesi. Seyircinin artık hiçbir şeye şaşırmaması, her şeyi hızlıca tüketip geçmesi, kireçlenme. Ancak Wendy ve Lucy bu kireçlenmeyi kırmak için yavaşlığı bir silah olarak kullanıyorlar. Wendy'nin bir polis merkezinde beklemesi ya da köpeğinin izini sürerken sokaklarda attığı o uzun adımlar seyirciyle birlikte derin bir sıkıntı evresine girmeyi aslında deneyimletiyor. Burada tabii biz o Han'ın dediği bu sıkıntı kötülük değildir. Aksine deneyim yumurtasının çatlamasını sağlayan rüya kuşudur dediği nokta ama. Tabii biz Wendy'nin yalnızlığını sadece görmüyoruz burada. Onu hissediyoruz, yaşıyoruz. Bu modernitenin bizi içine hapsettiği sürekli meşguliyet terörüne karşı yapılmış en belki de aşırı ya da işte sinematik eylem olarak ifade edilebilir mi bilmiyorum. Filmin sonunda Wendy'nin Lucy'den vazgeçip trene binmesi mesela. Schrader'in tabiriyle stasis anı değil mi? Yani bir muvazene, bir kabulleniş. Artık çatışma bitmiş. Wendy her şeyini kaybetmiş ama bir yandan da sistemin dışına taşmış. Hep bir ruhsal özgürlüğe kavuşmuş. Dinginlik, muvazene anı yaşamış. Tabii bu final Chul Han'ın hayal ettiği yorgunluğun getirdiği barış gibi görülebilir. Wendy yorgundur. Sistem onu dışlamıştır. Ama o tren raylarının üzerinde Schrader'in dediği, aşkın dediği o dünyevi olmayan sessizliğe adım atmış. Artık ne bir tüketici ne bir performans başarı öznesi değil mi? O sadece bakmakta olan ve ilerleyen bir ruh. Şimdi tabii mütalaa bölümüne geçebiliriz. Teknik detayların ruhun biyokimyasıyla nasıl el sıkıştığını gösterecek şekilde bir yönüyle sinir bilim ve sinematoğrafi iç içe geçirerek genişletmeye çalışalım. Bu bölüm izleyicimize neden bu yavaş filmi izlerken kendimi farklı hissediyorum sorusunun hem sanatsal hem de bilimsel cevabını verecek. Yani biz bu filmde bilimsel bir teoriyle de mütalaa yapılabileceğini bir noktada uygulamalı olarak anlamaya, göstermeye çalışacağız. Sinezofi dostları, Kelly Reichardt'ın kamerasını bir cerrah neşteri gibi kullandığına biz ne yapıyoruz? Şahitlik ediyor muyuz? Evet. Buradaki mesele sadece parası olmayan bir kadının dramı mı? Hayır. Maddenin eksildiği o kara delikte zihnin nasıl bir dopamin detoksuna girerek yeniden inşa edildiğini de seyrediyoruz. Schrader karakterin her şeyinden soyunmasını, araba, köpek, para, bu tür bunlardan çıkarak manevi bir arınma Olarak bunu görmesi mesela. Şimdi bunun nörosinema perspektifinden baktığımızda beynin ödül mekanizmasına vurulan bir ket olarak görebiliriz. Modern sinema beynimizi sürekli bir sonra ne olacak, sonra ne olacak, hız, haz, o dopamin döngüsünde tuttuğunu biliyoruz değil mi? Ama Wendy bozuk parasının başında çaresizce beklediği uzun sekanslarda Reichardt ödül sinyalini yani dopamini kasten kesmiş değil mi? Böyle yorumlayabiliriz. Şimdi beyin dışarıdan beklediği o aksiyon uyarısını alamayınca ne yapar? Bir kriz yaşar. Can sıkıntısı yani. Fakat bu kriz Chul Han'ın bahsettiği derin dikkat evresine geçişin de kapısı aynı zamanda bir iyi bir şey. Maddi yıkım nörolojik bir sessizlik yaratarak tinsel boşluğu, manevi boşluğun içini doldurmamıza olanak tanıyacak çünkü. Reichardt'ın o çerçeveleri hatırlayalım genellikle sabit değil mi? Ve karakteri orta ölçekli planlarla genelde veriyor. Belirli bir mesafeden izliyor. Tabii bu teknik tercih beynimizde mucizevi bir değişime yol açıyor mu? Bence açıyor. Kamera hareket etmediğinde ve kurgu kesme yavaşladığında beynimizin dış görevlerle ilgilenen ağı değil mi? O sakinleşiyor ve bu sefer Default Mode Network DMN denilen o içsel düşünce ve öz farkındalık ağı, beynin o ağı devreye giriyor. Nöronal ağı. Schrader'in gündelik olan dediği gri tonlar ve durağan planlar aslında bizi bir meditasyon seansına girişe davet ediyor. Wendy'nin boş sokaklara bakışını izlerken aslında kendi iç dünyamızdaki boşluklara da bakmaya başlıyoruz. Filmin o ses tasarımı sadece teknik bir başarı değil aslında, ruhsal bir frekans ayarı gibi duruyor. O Wendy'nin film boyunca kendi kendine mırıldandığı melodi, Chul Han'ın hiperaktivite dünyasında kendine ait küçük bir oda yaratma çabası değil mi? Yani bu ses beynin stres seviyesini, kortizol seviyesini düşüren ve karakterin dünyadaki aslında son bağına, kendi sesine tutunmasını sağlayan bir can simidi değil mi? Yani bir taraftan arka planda sürekli duyulan o uzak tren düdüklerini hatırlayalım filmdeki ve ray seslerini. Şimdi Schrader için kozmik ilgisizliğin sesi bunlar aslında. Bu sesler beynimizde birer metronom görevi de görüyor. Dünya akıyor gidiyor, akıyor gidiyor raylarda. Kapitalizm, trenler ilerliyor. Ama biz Wendy ile o durgunluk, stasis anında, muvazene anında asılı kalıyoruz. Chul Han'ın başarı toplumunda herkes birbirine rakiptir, atomize olunmuştur, bireyselleşilmiştir. Ancak filmdeki yaşlı güvenlik görevlisi ne yapıyor? Bunu bozuyor. Wendy'ye sadece telefonunu kullandırarak veya küçük nezaketler göstererek beynimizde oksitosin, güven ve bağ kurma hormonu salgılanmasını sağlamadı mı? Sağladı. Yani bu ekonomik yıkımın ortasında filizlenen Seküler bir tinsellik biçimi gibi durmuyor mu? Ya da hiçbir dini referans vermeden sadece orada oluşuyla manevi bir teselli sunmuyor mu? Wendy'nin cebindeki son doları kaybetmesi, onun nörolojik olarak dış dünyadan kopup Schrader'in tarif ettiği o aşkın transandantal ve sessiz, muvazeneli iç dünyaya sığınmasının bedelidir. Ekonomik yıkım, ruhun dopamin gürültüsünden kurtulup kendi kendisini, kendi sesini mırıldanmasını duyması için belki de bir fırsat ortaya çıkarmıştır. Şimdi Sinezofi metodolojisinin son ve en can alıcı aşaması olan tenkit bölümüne geldik. Tabi bu bölümde daha önce ele aldığımız Paul Schrader'ın aşkın üslup teorisi ve Byung-Chul Han'ın yorgunluk toplumu perspektiflerini merkeze alarak Kelly Reichardt'ın Wendy and Lucy 2008 filmini bir çeşit sorgulamaya tabi tutabiliriz herhalde. Yani tabi kısmen, tamamıyla çok uzun vakitler alır. Tabi filmin temel idesini geç kapitalist düzende bireyin mülksüzleşmesi ve bu mülksüzleşmenin yarattığı, oluşturduğu ontolojik bir sessizlik olarak, bir deneyim sessizliği olarak görebilir miyiz? Tabii filmin olay örgüsündeki eylemsizlik, sinematografisindeki sabit kamera ve uzun planlarla mükemmel bir tutarlılık sergilemiş değil mi? Ya da Schrader'in o gündelik olan tanımına uygun olarak Wendy'nin market reyonları arasındaki kararsızlığı veya ray kenarındaki o uzun bekleyişleri filmin mülksüzlük temasını görsel bir ağırlığa da dönüştürmüş. Yani Wendy'nin duygusal patlamalardan kaçınan, neredeyse donuk diyebileceğimiz karakter yapısı da sinematografinin gri ve soluk tonlarıyla birleşerek karakterin o içsel boşluğunu, durumunu somutlaştırmış bize. Tabii filmin müziksiz yapısı ve sadece o çevresel seslerle, mesela tren düdükleri çalıyor sürekli ya da araba uğultuları var, ay sesleri var. Bütün bunlara dayanması seslere, Chul Han'ın bahsettiği derin dikkat için gerekli olan sessiz alanı oluşturmada tutarlı bence. Son derece tutarlı film. Sinematografisiyle içerik tutarlı. Anlatısal kısıtlılık anlamında filmin aşırı minimalizmi zaman zaman tabii idenin önüne geçerek izleyiciyi hikayesizlik sarmalına sokma riski taşıyor. Mesafe izleyicinin işte karakterle kuracağı empatik bağı zayıflatabiliyor. Bu durum aşkın üslubun hedeflediği mesafeli derinlik yerine bir noktada duygusal kopukluğa yol açabilir, endişesine düşürebilir bizi. Tabi burada tartışılabilir bu noktalar, o anlamda söylüyorum. Bazı eleştirmenler için Wendy'nin marketteki hırsızlık sekansının uzatılması filmin genel yavaşlık estetiğinin içinde fazla dramatik veya didaktik bile bulunabilir, eleştirilebilir. Ancak bu sahne Schrader'in o uyumsuzluk aşaması için bir kırılma noktası olarak işlev gördüğünden yapısal bir zorunluluk olarak da okunabilir Bu olmasaydı olmaz denebilir yani. Wendy'nin o geçmişine dair neredeyse hiçbir bilgi verilmemesi filmde. Bir noktada eksiklik olarak görülse de karakterin motivasyonunu anlamayı zorlaştırsa da bu bilinçli bir eksiklik filmde. Tamamına baktığımızda filmin. Bu sayede film çünkü bir sosyal dramdan ziyade evrensel bir varoluş hali sunumuna gelmiş, stilize olmuş. Yine de karakterin Alaska'ya gitme motivasyonunun biraz daha belki altının çizilmesi gerekirdi. Filmin o politik zeminini, ekonomik zeminini vesaire güçlendirilebilir miydi bilmiyorum. Tartışılabilir. Şimdi Wendy ve Lucy çağdaş sinemanın felsefi kapasitesi bakımından oldukça yeterli bir örnek kanaatimce. Film Byung-Chul Han'ın o performans toplum eleştirisini ya da bir başka filozof Heidegger onun dünyada olma kaygısını bence başarıyla işlemiş, ortaya koymuş. Wendy'nin her şeyin, araba, köpek, para, bunları kaybettikten sonra ulaştığı o son durgunluk, muvazene anı filmi sadece bir yoksulluk hikayesi olmaktan çıkarıp bir noktada insanın evrendeki kendi kendiliğindenliğini sorgulayan felsefi bir metne de dönüştürebilir. Hani Kelly Reichardt bağımsız sinemanın sunduğu imkanları sanatsal bir vakara dönüştürmüş bu filmde. Film duygusal manipülasyonlara, melodramlara başvurmadan bir hüzün ve kabulleniş ortaya koymuş mu? Çok başarılı. Ortaya koymayı bırakmak lazım. Yani çok başarılı olmuş. Sanatsal açıdan son derece bence yetkin. O Schrader'ın Aşkın Üstü Palkası'nda kendisine sağlam bir yer bulması da zaten bunun tescili mahiyetinde. Evet, Sinezofi dostları, bir filmin daha kritiğinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir başka film kritiğinde görüşmek üzere. Hepinize selamlar, saygılar.